Evet, Sayın İl Başkanım, çok kıymetli basın mensupları, değerli basın emekçileri, çok kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün burada bulunma nedenimiz dün sosyal medyada ve yerel medyada çıkan bir haber. Keşke bu haberle karşınıza çıkmasaydık, böyle bir şeyle çıkmasaydık çünkü gerçekten ülkenin gündemi can acıtıcı. Ülke yanıyor, yani mahalle yanıyor. Biz burada maalesef gereksiz ya da gerekli olup olmadığına siz karar verin bir konuyla sizlerin karşınızdayız. Ama gerçekten ülkenin hali içler acısı. Bunca yangın varken, emeklilerin sofrasında yangın varken, gençlerin sofrasında yangın varken, sorular çalınmışken, aklınıza gelecek bir sürü sorun varken biz bugün sizin karşınıza böyle bir konuyla çıkıyoruz. Ben kendi adıma icap duyuyorum. Net olarak söyleyeyim. Çünkü 27 yıl üniversitede, 6 yılda 7. yılıma girdim. Belediyede, belediye başkanı olarak devletim adına çalışırken, devletime ve milletime hizmet vermeye çalışırken 32 tane de denetimden geçmiş bir belediye başkanı olarak biraz sonra sizlere onları da paylaşacağım. Böyle bir konunun gündeme gelmesi hepimizi üzdü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hepimizin ailesi var. Benim bir çocuğum var. Engelli bir çocuğum var. Dün onun gözünden düşen gözyaşı damlalarını ben helal etmiyorum. Böyle bir şey olamaz. Bu ne etiğe sığar ne başka bir şeye. Sorun, arayın, sorun, bilgileri, belgeleri vermezsek ondan sonra gerekeni yaparsınız. En doğal hakkınız. Ama yine de ben Bülent Bey'e böyle bir haberi yapıp en azından bizim kendimize anlatma fırsatını yarattığı için teşekkür ederim. Çünkü gerçekten bu konu artık bizleri de bir anlamda rahatsız eder duruma geldi. Şimdi biz bir Cumhuriyet Halk Partili belediyeyiz. Belediyelerde alım satım nasıl olur? Önce onu söyleyeyim. Net başlık dedi ki bir arkadaşımız, bundan bir başlık çıkaralım dedi. Evet, biz çadır belediyesi değiliz arkadaşlar. Öyle kafamıza göre bir alışveriş yapamayız. Yapmadığımız için de bugüne kadar hep biraz sonra bize resmi kaynaklardan gelen taltifleri de söyleyeceğim size. Daha sonra da bu sürecin içindeki bütün hukuksuzlukları ve bizim istinaftan da kazandığımız bütün o süreci ayrıntılarıyla, dosyasıyla sizlere tebliğ edeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Biz hiç kimsenin itibarına ya da hiç kimsenin ailesiyle birlikte bu travmayı yaşamasına elimize iki kalem alıp çıkamayız. Böyle bir şey olmaz.
Hepimiz aynı gemideyiz ve birlikte yaşıyoruz. O nedenle 22 beğeni alacağım diye bir insanı böyle kurtlar sofrasına atıvermek olmaz. Evet değerli dostlar, Honaz Belediyesi ciddi bir belediye, kurumsal bir belediye. Bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu gelen Sayıştay'dan, burada hepsinin dosyaları var. Sayıştay'dan ve İçişleri Bakanlığı'ndan gelen müfettişlerimiz de söylüyor. 1 liralık bir harcama bile olsa hangi süreçlerden geçiyor? Biraz sonra o faturanın da ne kadar içi boş, geçersiz, hiçbir hukuki vasfı olmayan, ki Sayın Başkanım aynı zamanda mali müşavir, o da bilir ve bu faturanın hiçbir hukuki gerekçesi, hiçbir hukuki geçerliği olmadığını sizler de anlayacaksınız. Bakın biz Honaz Belediyesi olarak her 1 lira için nasıl bir belge düzeni, bir prosesi izliyoruz. 1 liralık harcama bile olsa. 1. Birim müdürü belediye başkanından resmi izinle, resmi yazıyla olur alır. Var mı bu faturada? Öyle bir şey yok. 2. Satın alma komisyonu kurulur. Bütün faturalarımızda, belgelerimiz, faturalarımızda belediyenin bunların hepsi vardır, eksiksizdir. O yüzden de biz taltifle ödüllendirildik ve bu konuda da iddialıyız. Honaz Belediyesi sıfır hatayla çalışan, toplam kalite anlayışını içine sindirmiş, öz değerleme yapabilen ciddi bir belediye. Satın alma komisyonu kurulur. Satın alınacak mal veya hizmetin şartnamesi hazırlanır. Piyasa araştırması yapılır. En az 3 tane teklif alınır. Yaklaşık maliyet hesaplanır ve onay belgesi hazırlanır. Aynı komisyon mal ve hizmeti satın alır. Fotoğraf ve kanıtlayıcı belgelerle dosyaya konulur. Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne, yani muhasebe yetkilisine sunulur. Mahalli İdareler Harcama Belgeleri Yönetmeliğindeki tüm belgeler oluşturulduysa sıraya göre ödeme takvimine alınır. Bütün dosyalarda bu sıra izlenir. Bundan bir tane bile dosya muaf değildir, olamaz da. Bu süreci de sizlere verebilirim. İstediğiniz gibi teyit edebilirsiniz. Bunu söylüyorum yine altını çize çize, biz çadır belediyesi değiliz. Ben yaptım oldu anlayışını hiçbir zaman kullanmadık. Tam bir devlet ciddiyeti, tam bir kamu ciddiyetiyle belediyemizi yönetiyoruz. Yönetmeye de devam edeceğiz. Öyle ben elime bir çamur alıp atayımla bu işler olmaz, onu da söyleyeyim. Bu proses 1 liralık bile Giderlerde uygulanmaktadır. Onu da söyleyeyim. Evet, Honaz Belediyesi, keşke ben sizin karşınızda 133. projeyi yakında açacak, 134. Projemizi de bundan 15 gün sonra, 20 gün sonra sizlerle birlikte buluşturacak bir belediye başkanı olarak sohbet etseydim. Tarımla ilgili konuları, Honaz'daki ilerlemeyi, gelişmeyi, sosyal hayatı, sosyal gelişmişlik endeksindeki başarımızı, göç alan bir ilçe olmamızın verdiği huzuru, birçok şeyi anlatsaydım. Kirazla ilgili sorunları anlatsaydım, sulamayla ilgili sorunları Honaz Belediyesi olarak nasıl çözdüğümüzü anlatsaydım. Çocukları, hastaları, yaşlıları, evine ekmek götüremeyenleri, aş götüremeyenlere nasıl yardım ettiğimizi, aşevimizle, yaşlı bakım evimizle, sağlıklı yaşam merkezimizle, kreşlerimizle, kent lokantalarımızla, aklınıza benim aklıma gelmeyen daha biraz önce söylediğim 132 tane açılışını yapmış bir belediye başkanı olarak keşke bunları konuşacak olsaydım. Ve bunları da yerinde gelip görmenizi isterim. Bugün yerel tohum merkezi ile Türkiye birincisi olan bir belediyenin başkanlığını yapıyorum. Bugün geleceğe eğer ne hizmet ettin derlerse yaklaşık 2000'e yakın orijinal ata tohumunu gelecek kuşaklara aktarmanın sorumluluğunu üstlenmiş bir belediye başkanı olarak karşınızdayım. Bunlar kolay olmuyor. Ve şunu söyleyeyim, altını da çiziyorum. Honaz Belediyesi'nin 1 lira borcu yok. Olmadı da. Ve 2 maaş ödeyecek kadar da tasarrufta paramız var. Yani bugün İller Bankası dese ki devlet, biz size 2 ay para gönderemiyoruz. Ben 2 ay boyunca işçilerimi, çalışanlarımı mağdur etmeyecek bir birikime sahip belediye başkanıyım. Yani biz tam kamucu zihniyetle çalışıyoruz. Biz geleceğin risklerini ölçerek gidiyoruz. O yüzden hem maliyet fayda analizinde hem doğrudan dolaylı faydaların ölçümünde öyle bilimsel yöntemleri bir kenara bırakıp ben yaptım oldu mantığıyla hiç çalışmadık, çalışmayacağız da. Onu da söyleyeyim. Evet, bu tür olaylar bizi güçlendirerek çıkar. Onu da söylemiş olayım. Sadece şunu söyleyeyim. Şu anda gelirlerimiz giderlerimizin çok çok önünde belediye olarak. Çünkü sıkı bir tasarruf yapıyoruz. Ama bir yandan da 650 milyon liralık sabit yatırım yapmışız belediye olarak. Ve bunu hiç borçlanmadan yapmışız. Bunu hiçbir kamu kurumundan, hiçbir yerden kredi almadan yapmışız. Ve bunların çoğunu da kendi öz kaynaklarımızla kaynak yaratarak yapmışız. Bu kadar yatırımı yapan, bu kadar sosyal faaliyetleri, sosyal belediyeciliği yapan bir belediyenin, hele hele belediye başkanının, kamu görmüş, kamunun mürekkebini yalamış, devlet adabını ve ahlakını bilen bir belediye başkanının 1 milyon 340 bin liralık bir seçim çalışmasını belediyenin üzerine yıkacak kadar ahlaksız bir belediye başkanı yok karşınızda. Olamazdı.
Eğer ben o harcamaları ki o kadar da değil, biraz sonra onları da konuşacağız. O harcamaları yapamayacak olsam toplumun karşısına çıkmam. O harcamaları belediye yaptıracak olsam o zaman benim evladımın, eşimin, bundan 10 gün önce vefat eden anamın maalesef helalliğini alamam. O nedenle hepimiz işimizi ciddi yapalım. Hepimiz işimizi yaparken ben en azından böyle yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Biraz önce söylediğim gibi Honaz Belediyesi mali açıdan en güçlü belediyedir ve her bir kuruşu hem 95-100 yaşındaki teyzemin hem de bir aylık çocuğumuzun hakkı olduğunu bilerek hep bugüne kadar geldik ve asla bu şiardan vazgeçmeyeceğiz ve bunu yaparken de hiçbir siyasi parti ayrımı, hiçbir mahalle, hiçbir zümre, hiçbir kesimi ayırt etmedik, etmem de. O nedenle Honaz bugün Küçük İstanbul deriz. Yani İstanbul evrense Honaz örneklemdir. Ne demek örneklem? İstanbul'un sosyolojik yapısını temsil edecek kadar değişik vatandaşlarımızın, kültürden gelen vatandaşlarımızın, inanç gruplarından gelen vatandaşlarımızın huzur içinde yaşadığı bir kenttir. Eğer böyle ahlaksızlıklar yapılmış olsaydı bugün Honaz nüfus artışı birinci sırada olan bir ilçe olmazdı. Üretimin merkezi olmazdı. Kişi başına düşen gelirin 22 bin dolarlar düzeyinde olduğu bir ilçe olmazdı. Bugün belki ilçeler arasında Kocaeli'nin ilçelerinden sonra lider durumdayız. Bu da bizim gururumuz. İşte bütün bunları, bütün bu unsurları üst üste koyduğumuzda bize böyle atılan iftira ya da haksız eleştirilerin de mutlaka cevabı olacaktır. Biraz sonra size dosyaları dağıtacağız. Dosyalar arkadaşımızla hepinize bir dosya teslim edeceğiz ve bu dosyada bütün açıklığıyla, belgeleriyle her şey bulunmaktadır. Evet değerli dostlar, geldik konumuza. Seçim zamanında ilçe binamıza, ilçede böyle bir toplantı yaparken ilçenin de örgütlerin de tanıdığı bir arkadaş geldi. Dedi ki, arkadaşımız reklamcı, gariban, destekleyelim. Biz nasıl olsa bir yere yaptıracağız bu işi. Keşke o gün basiretli bir iş adamı gibi, basiretli bir siyasetçi gibi davranır. Ya bu adamı bir... Ama örgütten bazı arkadaşlarımız evet iyidir, gariban bir çocuktur deyip biz bir sözlü anlaşmaya vardık. 650 bin lira. Şunu da söyleyeyim.
Adı geçen, bahse geçen konu Sayın Bülent Bey'in de haberinde yazdığı 1.340.000 lira. 2024 yılında doğrudan temin limiti 622 bin liradır. Zaten baştan sakat doğmuştu bu fatura. 622 bin lirayı geçtiği için zaten işleme konulamaz. Böyle bir faturanın işleme konulabilmesi için TİK üzerinden ihale yapmamız gerekir. Eğer belediyeye namussuz biri olsam, ahlaksız biri olsam, belediyeye ben bunu yüklemek istesem bunu bir kere kesinlikle ihaleyle yapmam gerekir. Çünkü 622 bin lirayı 1 lira geçtiğinde benim bunu ihaleye çıkmam gerekir. Bu sene 800 bin lira, geçen yıl 622 bin liraydı. Oysa biliyorsunuz söz edilen fatura tam 1.340.000 lira. Bir kere orada dersine çalışmamışlar. Bu kumpası kuranlar, bu bana kötülüğü planlayanlar dersine iyi çalışmamışlar. Çünkü belediyenin bunu ödemeyle ilgili bir ihtimali asla olamaz. Zaten benim kişilik olarak, ahlak olarak da olamaz ama teknik olarak da olamaz. Bu nedenle biz bu faturaya biraz sonra açıklayacağım metinde, size de ulaştıracağım metinde olduğu gibi anında reaksiyon verdik ve fatura bize orada iyi çalışmışlar dersine itiraz süresi kesildikten sonra 7 gün itiraz süresi var ya, bazen 15 gün diye tanımlanır ama biz 7 gün içinde itiraz süresinin 4 saat kala fatura bize ulaştı. Hemen devreye girdik. Doğru mu Sayın Avukatım? Hemen devreye girdik. Gerekli tüm itirazları yaptık ve bu faturanın belediye tarafından alınan bir hizmet olmadığını bütün mercilere ilettik. Ama buna rağmen kurgu baştan böyle yapıldığı için direndiler. Direnmenin sonucunda da ta istinafa kadar gitti ve istinaftan da biz haklı çıktık. Çünkü bakın arkadaşlar, o faturayı şöyle bir bakabilirsiniz. O faturada bizim bilgilerimiz var. Mahkeme kararı diyor ki fatura tek taraflı bir çalışmadır. Benim o bilgileri gören, belediyenin o bilgilerini zaten web sayfamızda da var. Birisi, bakın burası da işte o haber dedin ya, birisi 3 milyonluk balon sattım belediyeye dese, 3 milyonluk balon sattım dese, bize fatura kesse ne yapabiliriz? Biz hemen o faturayı itiraz ederiz, geçersiz olduğunu, böyle bir alışverişin olmadığını, zaten prosese de uymayan bir işlemdir. O nedenle bu faturayı keser, belediyeye gönderir. Bu gibi kaç tane fatura iptal ettirdik biz. Ya bu oyunlar ilk değil bizim başımıza gelen. Bu oyunlar hep oynanıyor. Ama ben şunu söyleyeyim. Bu Dosyanın içinde bulunan avukat arkadaşım da birçok davada karşı karşıya olduk ama bu dava sürecinde kendisine teşekkür ediyorum. Burada hukuksal süreci tam anlamıyla takip etti ve bizim avukatımızla karşı tarafın avukatı arasında tam bir uzlaşma sağlandı ve olayı tamamen kapattık. Şunu söyleyeyim. Böyle bir alışveriş oldu mu olmadı mı? Kritik soruyu bunu soracaksınız. Ben yaptırdım ben. Yüksel Kepenek, Honaz Cumhuriyet Halk Partisi, Honaz Belediye Başkan adayı olarak. Honaz Belediyesi yaptırmadı. Borçlu, biz bunu söyledik her seferinde. Borçlu biziz kardeşim, sen belediyeyi muhatap alamazsın dedik. Ve biz bu parayı da kendi cebimizden ödedik. Bunun belgeleri, bilgileri, bütün kabul anlaşmaları her şeyiyle var. O nedenle amaçları şuydu: belediyeyi biz bu tuzağın içine sürükleyelim ve belediyeden böyle bir ödeme yapıldığına dair bir ortaya haber çıkartalım ve başkanı zayıflatalım. Ben size söyleyeyim, benim 2019'dan beri sosyal medyada sahte hesaplarla binlerce kez paylaşım yapıldı. Ne oldu biliyor musunuz? Bu paylaşımların sonucunda %22-24 aralığında olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %46'ya çıktı. Yani artık toplum bu sahtelere, sahte yüzlere, sahte hesaplara, cesur olmayanlara inanmıyor. Bunun net olarak adını koyalım. Evet değerli dostlar, şimdi çok zamanınızı almayacağım. Hızlıca metne geçeyim ama şunu söyleyebilirim. Honaz Belediyesi'ne hesabı verilemeyecek. Honaz Belediyesi'nde bize leke oluşturabilecek hiçbir çalışmaya rastlayamazsınız. Bakın ben size İçişleri Bakanlığı'nın raporundan kısa bir pasaj okuyayım. Çünkü orasıdır zaten önemli olan, ondan sonra evrağa geçeceğim. Bunu lütfen iyi dinleyin ki Honaz Belediye Başkanı nasıl bir adamdır? Bunu da eğer vicdanınız da olursa bunu da kaleme alın lütfen. Bakın şöyle söylüyor. Belediye Başkanı Yüksel Kepenek tarafından devralınan toplam 5.163.129 lira 13 TL piyasa ve resmi kurum borcunun, ki bu dönemde dolar 5 liraydı. Yani 1 milyon dolar borçla aldım ben belediyeyi. Bu İçişleri Bakanlığı'nın raporudur. 5 yıllık denetimin sonucunda kurum borcunun hiçbir büyük gayrimenkul satışı ya da borçlanma yapılmadan belediye öz kaynaklarıyla ödendiği, Denetim tarihi itibariyle de piyasaya 803.495 lira 98 TL resmi kurumlara 376.385 TL borcun bulunduğu ve düzenli bir şekilde ödemeye devam edildiği, belediye başkanının halka hizmet sunumunda oldukça gayretli ve başarılı olduğu, belediyenin maddi kaynaklarını etkili ve verimli kullanma hususunda gerekli hassasiyeti taşıdığı memnuniyetle müşahede edilmiştir. İçişleri Bakanı'nın müfettişinin imzasıyla verilen ilk kez burada açıklıyorum. Bakın bu benim için bir takdirname belgesidir. Bunu alabilmek herkese, her belediye başkanına inşallah nasip olur. Ama bize nasip oldu. O yüzden yaptığımız her işten eminiz, yaptığımız her harcamadan, her bir TL'den, yaptığımız her projenin topluma ne kadar fayda sağladığı ile ilgili konulardan eminiz ve bu nedenle de karnımızda hiçbir ağrı yok. Çünkü çiğ yemedik. Yemeyiz de. Yani buradan bir TL'lik haram lokma geçirtemezler, geçirtmediler. O nedenle Honaz Belediyesi'nin borcu yok. O nedenle Honaz Belediyesi 133. projesini şu anda hayata geçiriyor. O nedenle Honaz'da gerçekten büyük bir devrim gerçekleşti. Bugün kreşleriyle, bugün hasta bakım merkezleriyle, kafeleriyle, kitap kafeleriyle tam bir kent görünümündedir Honaz. Bunu başarabilmek, bu arada sizleri de davet edeyim. Bu ayın sonunda bir Ahıska Atatürk Sosyal Tesisi, Ahıska Parkı, Kır Düğün Salonu ve Bocce yaşlara dönük bir bocce sahası açacağız. Bir kompleksi hizmeti açacağız. Buradan hepinize davet etmiş olayım. Evet değerli dostlar, geldik bu konuyla ilgili can alıcı. Bundan hepinize vereceğim. Onu da söyleyeyim. Yani burada gizli saklı hiçbir şey yok. Alnımız açık, yüzümüz açık, göğsümüz ileride. Buradan hiç kimse ekmek çıkmaz. Onu söyleyeyim. Çünkü biz yaptığımız her işten eminiz. Emin olduğumuz için de karşınızdayız. Kaçak falan güreşmedik. Dün çıktı, bugün karşınızdayız. Keşke dün yapsaydık ama dün pazar hepinizin bir projesi vardır, bir işi vardır diye bugüne planladık. Bu süreçte de Mehtap Hanım sağ olsun sürecin planlanmasında, yani bu toplantının oluşmasında Sayın Başkanımla birlikte, Osman Başkanımla birlikte hep birlikte bir süreci yönettiler. Sizler de dahil oldunuz. Teşekkür ederim. Evet, şimdi metni okuyorum. Yerel seçimler için mevcut belediye başkanı ve dönem seçimlerinde tekrar başkan adayı olan Yüksel Kepenek tarafından seçim çalışmaları için gerekli reklam malzemeleri için Denizli 20 Dijital Baskı Merkezi Limited şirketi firmasıyla anlaşılmıştır. İş bu firmadan gerekli malzemeler teslim alınmış, 650.000 TL tutar üzerinden güven esasına dayalı sözlü olarak anlaşılmıştır.
Ancak firma tarafından faturanın duyulan güven ihlal edilerek haksız ve usulsüz olarak hem Yüksel Kepenek veya başkan adayı olan parti Cumhuriyet Halk Partisi adına değil Honaz Belediyesi'ne kesildiği hem de miktar olarak anlaşılan tutarın iki katı bedel belirlendiği anlaşılmıştır. İş bu fatura 26 Mart 2024 tarihli olup faturanın belediyemiz sistemine düşmesiyle beraber maliyeye süresi içinde itiraz sunulmuş, iş bu bedel firmaya ödenmemiştir. Bu hususta fatura kesiminde bir yanlışlık olduğu düşüncesiyle firma sahibi ve avukatı ile sözlü olarak görüşülerek faturanın iptal edilmesi, fatura bedeliyle fatura kesilen kişi hususların düzeltilmesi talep edilmiş ancak fatura iptal edilmemiştir. Akabinde ivedi şekilde 2 Nisan 2024 tarihinde belediyemiz avukatları tarafından Denizli 7. Noterliği kanalıyla 04860 Yevmiye nolu ihtarnamesi ile belediye adına kesilen faturanın kabul edilmesinin mümkün olmadığı, belediye faturaya konu alımın yapılmadığı, dolayısıyla faturanın iptal edilmesi, iptal edilmemesi halinde yasal yollara başvurulacağı hususu söz konusu firmaya ihtar ve tebliğ edilmiştir. İhtarname akabinde firma tarafından 3 Nisan 2024 tarihinde Denizli İcra Dairesi 2024'e 24.530 esas sayılı dosya ile icra takibi başlatılmış. İcra yazısının belediyemize tebliğ edildiği gün yani 9 Nisan 2024 tarihinde icra dosyasına yasal süresi içinde itiraz edilmiş ve dosyanın takibi durdurulmuştur. Yine firma tarafından Denizli 8. Asliye Hukuk Mahkemesi 2024'te 15 dosya iş sayılı dosya ile belediye aleyhine ihtiyati haciz kararı talep edilmiş. Ancak mahkemece fatura kesmenin, burası çok çok önemli, fatura kesmenin tek taraflı bir işlem olduğu, dolayısıyla alacağı ispat etmediği gerekçesiyle 05.04.2024 tarihinde haciz talepleri reddedilmiştir. Firma tarafından iş bu karara itiraz edilmiş ise de Antalya Bölge Adliye Mahkemesi 3. Hukuk Dairesi 2024'e 13.01 esas sayılı kararı ile firmanın haklılığını ispat edecek delil olmamasından dolayı itiraz bu sefer kesin olarak reddedilmiştir. Belediyeden alacaklı olduğu iddiasını ispat edemeyen firma tarafından alacağın belediyeden değil Yüksel Kepenek'ten olduğunu, miktarın ise 1.340.409 TL değil 650.000 TL olduğunu kabul eden anlaşma belgesi ise 31.05.2024 tarihinde imza altına alınmıştır.
Dolayısıyla söz konusu firma belediyeden alacaklı olmadığını, söz konusu borç mükellefinin belediye olmadığını, tutarın 1.340.409 TL olmadığını açıkça kabul etmiştir. Akabinde ise Yüksel Kepenek tarafından işin gerçek bedeli olan 650.000 TL tutar firma yetkilisine imza karşılığında ödenmiştir. Bu anlaşmanın akabinde firma tarafından alacağın belediyeden olduğuna dair yahut kalan kısmının ödenmediğine dair bir hukuki işlem yapılmamıştır. Ez cümle belediye kaynaklarından söz konusu firmaya karşı 1 liralık bir bedel dahi ödenmemiştir. Bu konu özelinde sadece bu bir fatura görseliyle hem belediyemizi hem de belediye başkanı Yüksel Kepenek'i zan altında bırakan haber kanal ve sitelerinin açıklamalarımıza yer vererek doğru bilgiyi halka ulaştırmaması ve haber yapmaması halinde Türk Ceza Kanunu'nun madde 217A uyarınca halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan şikayetçi olma hakkımızı saklı olduğu husus tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur. Evet, konu bu kadar. Bütün belgeleriyle bu dosyayı size emanet edeceğiz. Varsa da sorularınızı alabilirim.
Başkanım, bu bir ticari itilafa benziyor galiba.
Buyurun. Başkanım buyurun.
Biraz öyle mi yoksa bu kişilerin kötü niyetli, art niyetli olduğunu hissetmediniz mi?
Ki zaten o seçim sürecinde, o hengamede böyle bir insan ne derler test etme zamanı değil. Gelmiş, evet bu arkadaş bu işi yapıyor. Zaten ne derler? Şunu getirirse parasını ödüyorsun. Getirmezse parasını ödemiyorsun. Yani böyle bir alışveriş üzerine kurulu bir işlem. Biz 3 seçim geçirdik yerel seçimde ve hiçbir şekilde böyle bir karşılıklı çekişmeye uğramadık. Bizde güven esas. Biz çünkü insanız. Bizim temel malzememiz insandan oluşuyor. Eğer tezgah var gibi değil, gibisi biraz fazla tezgah.
Yani biraz tezgah var gibi yani.
Bu tezgah hem mahkeme tarafından hem istinaf tarafından hem de sizler çok değerli basın mensuplarının yüce gönülleri tarafından da ne kadar geçersiz olduğunu umarım görmüşsünüzdür. Çünkü bu işin temelinde yasal hiçbir unsur yok. Yok.
Arkasında başka
Bir saniye, bir saniye. Sema sen söz demiştin Sema.
Yok yok başkanım.
İstemedim. Buyurun.
bu işin arkasında başka üçüncü şahısların, kişilerin olduğunu düşünüyor musunuz?
Onu bilemem. Ben burada söyleyeceklerimi Adem Bey söyledim. Bunu üstüne alınan var mıdır yok mudur onu bilmem. Ama şunu söyleyebilirim. Honaz Belediyesi 6 yıldan beri yıldızı parlayan, ilçe olarak yıldızı parlayan bir belediye elbette bizim de arkamızda önümüzde bizi eleştiren, bize içerimizden dışarımızdan çamur atmaya kalkan insanlar olacaktır. Bunlara karşı hazırlıklıyız. Biz her dosyamızda, her bir yaptığımız iş ve işlemle denetime açık bir belediyeyiz. İçinizden bir ekip oluşturun ya da hep birlikte yarın buyurun gelin, bizim bütün belgelerimize ulaşabilirsiniz. Bu kadar da açığız. Bizde gizli hiçbir şey olmaz. Zaten Honaz Belediyesi göreve geldiğinden beri bilançosunu belediyeye asan tek belediye. Her yıl asarız. Bir saniye. Her yıl asarız, asmaya devam edeceğiz. Çünkü biz halktan aldığımızı halka vermek zorundayız. O nedenle bu açıklık başka hiçbir belediyede yoksa onlara sorun. Varsa da bize en azından biraz taltif edin. Yani bu bir haklı belki serzeniş. Çünkü bunu yapan başka çok fazla medyada bilgiye rastlamıyoruz. O nedenle açığız, her türlü denetime açığız. İstediğiniz kadar, istediğiniz zaman belgelerimizi, bilgilerimizi inceleyebilirsiniz. Bu konuda hiçbir belediyeden 1 lira bile haksız yere hiç kimseye para ödenmemiştir. Ödenmeyecektir, ödettirmeyeceğiz.